Hemen arkaya bakmayın. Şuradaki çocuk var ya, evet. Bana bakıyor. Bir saattir falan bana bakıyor. Beni kesiyor.
Yo, Sıla'ya bakıyor.
<laughs>
Başladı yine.
Çok komiksin gerçekten. Hayır aşkım, bana bakıyor. Bak ayağa kalkacak şimdi, izleyin.
İzleyelim bakalım.
Bak nasıl histerik histerik davranacak şimdi.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim. Gay o. Tamam hatırladım. Gay o. Neyse onu boş verdi. Şimdi zaten ben ona bakıyordum. Çok kro olduğunu fark edince hemen böyle kafamı çevirdim. Ona bakmamaya başladım. Çünkü benlik değil, anladın mı? Böyle biraz ezik gibiydi yani. <laughs> Ondan sonra ben ona kafamı çevirince o da Sıla'ya bakmaya başladı. Olsun, Sıla'yla yakışırlar bence.
Sıla da bugün çok güzel oldu. Zaten Sıla bir güzelleşti ya, değil mi?
Ya Sıla, bir şey diyeceğim. Senin Burak'la geçen gün meçleştik aşkım, yanlış anlama. Ben böyle baktım, hemen meçleştiğimizi görünce hemen unmatch yaptım, merak etme.
Niye eski sevgilimi beğeniyorsun ki, anlamadım.
Gerçekleri gör diye yaptım. Bakmak için yaptım.
Tedavi olman lazım senin. Sen numuneliksin kızım.